Evet, X-YAY destesiyle şu an karşımızda Pablo var. üç nokta sıfır X-YAY destesi kullanıyoruz. Video alırsak diye söylüyorum bu arada. Bu arada muhtemelen şu an videoyu alacağız yani bu maçlardan bir tanesini. Ee, o yüzden arkadaşlar videoyu beğeni atarsanız sevinirim. Hani bu kanalı algoritmaya sokabilmek için ihtiyacımız var. Madenci gördük. Muhtemelen rakiple eşleşme, onu söyleyeyim. Ama bir yoklamak lazım. Muhtemelen o duvar yıkıcılı deste, biliyor musunuz? Havan peki. Mantıklı oynadı, mantıklı. Güzel okçular çalışıyor. İkisi de az, bayağı az. Şunu bassam ne atar? Minyon sürüsü atar değil mi? Minyon sürüsü vardır mantıken. Ya hiç bilemiyorum ki, destesini bilmeden bir şey diyemiyorum. Ama bastım. Umarım pişman olmayız. Bum. Güzel. Çok rahatlatıcı bir alev topu değil miydi arkadaşlar? Şöyle zaman kazandırmak için X yayına gerçekten buzunu feda ettim. Evet, buzunu biraz daha mesafeli atsaydık daha başarılı bir defans yapabilirdik ama şu anlık iyi gidiyoruz yani. Alev topu olması lazım. Minyon sürüsü yok. Onun dışında ne yaparız? Yani çok da zor eşleşme mi? Yani kolay değil ama o kadar zor da bir değil. Hatta havanı şöyle tahmin edebilirsek havan işime gelir. Tersi attı, tamam olur. Ama gaza geldim, böyle bir hamle yaptım. Keşke yapmasaydım. Yarasa bekliyorum. Ya o Tesla'yı tutturmamız lazımdı. Ama benle aynı tarafa oynama sebebini anlamadım adamın. Çünkü ben böyle alev topu atarsam şu şekil kulesine vuracağım çaktırmadan. Bence o biraz yanlıştır rakip açısından, bilmiyorum. Böyle defansif X'yi anti alev topu pozisyonu attım. Buradan atarsanız arkadaşlar e, alev topunu kulenizle beraber vuramaz. Avantaj sağlarsınız. Şöyle Tesla'mızı da dikelim. Buzluğunu tutuyorum elimde böyle madenciyi retarget yapmak için. Şu an ihtiyacım yok ama. Şöyle okçuları önden atalım alev atmasın diye. Şöyle bir X A'yı hazırsanız. Çünkü yakın menzil kartı çıktı İskelet Kral. Şöyle iskelet ordusu tahmin ediyorum öylesine. Tutmadı. Risk alarak oynuyorum ya. <laughs> Niye bilmiyorum. Aslında geride de değilim ama içimden geldi. Güzel tutturduk madenciyi. Güzel güzel. Böyle arada canım sıkılınca agresif oynuyorum. Doğru değil yaptım ama yapacak bir şey yok. Gene anti <clears throat> alev topu. <clears throat> Evet, havanı gördü, çok iyi. Madenci bekliyorum. Madenci atarsa buz rulet retarget yapacağız. Retarget yaptık. Sağda X sayımız olduğu için iki X sayı olduğunda arkadaşlar bir X sayı diğerini korur. Yani o yüzden avantajlı olur. Mızraklı falan atarsa diye bu okçular attım. Ee, yani bu maçı çevirmesi zor arkadaşlar. X sayı güzel ya. Hani kötü oynayan birisi olduğunda cezalandırabiliyorsunuz X sayıyla. O açıdan ben seviyorum. Bu arada kazandık mazandık diyorum ama kesin değil herhalde. Comeback atabilir. Destesi çok bait bir deste. Elimizden çıkarsa bir tomruk falan. Bir bakarız kulemizi alıyor iskeletler. Böyle bir şey var. Gene buzurumu atmıyorum bilerek. Şöyle bakın, bundan bahsediyorum. Alev topuyla bir yandan da kulesine vuruyorum. Aynı tarafa oynaması bence doğru değildi o yüzden. X sayını atalım. Güzel, X sayı kulesine vuracak gibi duruyor. Gözüküyor. Ha, tamam. Maç bitti ya. X sayı güzel de seviyorum. Ama karşımıza böyle binici deprem gelmesin, dev çift Fransız gelmesin. Şu anlık mutluyuz. Şu an her şey güzel. Devam edelim bakalım. Bilmiyorum ya da ben eskiden X I'ci olduğum içindir. Hani çok eskiden böyle o. Bir başarım yoktu tabii X ile ama en azından el alışkanlığı oluyordu. İşte X sayını bas, defans X sayı bas falan. Noob'tum tabii o zamanlar ya. Benim ilk oynadığım meta destesi Viper destesidir. Bu arada adam ne oynuyor? Ha bakacaktım içeri, yazacaktınız bana, doğru. Ama ben sana baktığımda adam kart atarsa ben kaybederim. Bilal. Şey seeok Burak. Herhalde Elektrodev. Elektrodev mi acaba? Yo. Keşiş mi? Eyvah. Anla ki. Çok anla ki. Evet arkadaşlar, biraz şanssız bir eşleşme. Eşleşme değil. Ee, çok anti değil bana ya. Ama keşiş sıkıntı bir tek. Of. Şu an mesela elinde keşiş yok diye saldırmam lazım. Saldırdığımda da cehennem ejderi atacak. Cehennem ejderini testi atabilirim bir tek. Bak. Keşiş yokken saldırmamız lazım şu an. O şart zaten. Saldırmazsa bana güzel. Şöyle dört iksir az başlayacak savunmaya. Ha, keşişi döndürmüş.
Büyülü okçu atmazsın değil mi? Güzel. Büyülü okçu ölür orada. Bir saniye. İksirin yok senin şu an. İksirini kökledin. Sıfır iksirin var. Elinde de şey var tabii ki de. Goblinler var. Güzel, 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 güzel. Şövalye vuracak orada. Yani en azından maçın başına aldığımız o saçma hasarı telafi etmiş olduk diyeyim ya. Anti alev topu pozisyonu X ayı. Defansif Tesla'larla beraber koç biniciyi vurdurmamaya çalışacağız. Ama büyülü okçu biraz sıkıntı. Bir de kartlarını bir araya toparladıktan sonra özellik basarsa alev topunu ben atamam. O biraz sıkıntı. Hatta o yüzden özelliğini şöyle basması için biraz zorluyorum erkenden. Evet. Şu an özelliksiz saldıracak bana. Düz bir keşiş. Savunuruz herhalde. Şimdi alev topunu şöyle hepsini birden vurmaya çalışayım. Değerlendirelim. Multitasking. Gene önden X A'yı birazcık. Şöyle bir Tesla. Gene attı o keşişini ya. Neyse bir tane X A'yı basalım bari. Madem çıkarmışsın keşişini ben de faydalanayım bari. Oh, az kalsın vuruyordu. Ama şu an çok gerideyiz. Yani vurmamız zor. O keşişlerinle, büyülü okçularınla beni zorluyorsun. Alev döndürelim madem, değil mi? Öyle bir avantajımız varsa ama büyülü okçu atacak birazdan. Hazır mısınız? Öndeyiz şu an alev topları sayesinde. İksir olarak da aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Önde olmak konusunda. Keşiş köprüyü geçmesin. Sanırım geçecek, evet. Güzel. Alevi niye oraya attı acaba? Yo, bu maçı kaybettik gibi.
Bir saniye. Şu an kazanabiliriz arkadaşlar. Eğer alev dönerse hadi. Yok, kaybettik. Boş binci daha erken davrandı. Çok zor eşleşme ya. Ya ikimiz için de zor bu arada. Bir tek benim için değil. O da zorlandı. Neyse. Tüh ya. Üzüldüm bak. Normalde bunu yenebilirdik arkadaşlar. Mı? Seyif. Bu adamla kötü anılarımız var. Bol şans. Bol şans diyelim bize. Ne oynuyordu bu? Orijinal destesi vardı. Her seferinde unutmam peki gerçekten. Hatırlıyor musunuz destesini? iki bin üç yüz lanetli hakikaten ya. Buralardan çıkmak zor. Golem mi oynuyor? Golem oynuyorsa bir sonraki hamlesi herhalde toplayıcı dikmek falan olacak. Ama X-A'yı oynarken ben toplayıcı dikmek mantıklı yani kısmen. Şu an mesela tam toplayıcı dikmelik. Ne yapacaksın merak ediyorum. Bekliyor. Hah. Alev atacağım arkadaşlar. Alev atmazsanız bu adam gelir bir anda size saldırır yani. Çok zor. Golem basacak mısın? Peki basma. Arkadaşlar dört x'den fazla bir dört x ve fazlası bir kart attığında böyle X'ini basabiliyorsunuz. Ee, golem yetiştiremiyor çünkü ama şu an toplayıcısı öldüğü için yetiştirecek, yetiştiremedi. Bu çok eski bir taktikti bu arada. Hatırlıyorum ya. Ana kulemi açabilsem çok mutlu olurum. Güzel. Ama bu kadar hasara değdi mi o ayrı mesele. Değdi herhalde yani. Değdi diyelim, değsin. Şuraya bir varil salla da iksirsiz kal, ben de iksiri basayım. Olur mu? Tamam. Ama dört, iksirsiz kaldım. Ben de kaldım. İksiri bastığım için. Güzel X-A'yı vur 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 vur. Varili yok. X-A'yı öldüremez. Vur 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 vur. Çok güzel vurdun ya. Arkadaşlar bundan sonra sadece defans yapacağımız için goleme karşı o saldıracak ben savunacağım. O saldıracak ben savunacağım. Ee, şu an vuracağımız hasarlar bizim için hayati değer taşıyor ya, öyle söyleyeyim. Defansif X'yi atalım bari şöyle. En geriden attım. Elektro ejder alan vurmasın bir yandan. Bir yandan da büyük büyüsü yok. O yüzden böyle bir şey yaptım. Elektro ejder'e iki tane alev topu döndürmek ya da okçularla vurup alev topu atmak mantıklı. Şöyle kalkanı kıralım. Güzel kart toparladı orada bayağı. Bir yere kartlarını yığdı.
Güzel. Ama gene X'ye şey golem atabilir yani bir şekilde. Aha, güzel zamanlama sanki. Çok güzel zamanlama. Çok güzel zamanlama. G G. Golemi yendik X ile. Teşekkür ederim Ferdi. Kasmaya devam. iki bin dört yüz olur muyuz bugün?